Mauro Icardi Galatasaray'a transfer edildiğinde özel hayatı nedeniyle çok konuşulmuştu. Ama kalitesi asla tartışılmazdı. Sezon başladıktan sonra Galatasaray'a geldi. Antrenman ve maç eksikleri olduğu için ilk haftalarda forma şansı bulamasa da Galatasaray bu maçlarda tecrübeli yıldız Bafetimbi Gomis'le yarışı tutundu. Icardi forma giymeye başladıktan sonra ise taraflı tarafsız tüm futbol severlerin takdirini kazandı. Oynadığı kritik maçlarda attığı gol ve yaptığı asistlerle Galatasaray'ın yirmi üçüncü şampiyonluğunda çok büyük bir paya sahip oldu Arjantinli yıldız. Süper Lig'de çıktığı yirmi dört karşılaşmada yirmi iki gol, yedi asistlik bir performans gösteren Mauro Icardi hem sezonun ilk yarısındaki hem de ikinci yarısındaki bütün derbi maçlarda gol atmayı başardı. Mauro Icardi kariyerinde bugüne kadar çıktığı dört yüz dokuz maçta iki yüz yirmi altı gol, elli bir asistlik bir performans gösterdi. Şimdi Galatasaraylı bütün taraftarlar heyecanla Icardi'nin geleceğini merak ediyor. Bakalım Arjantinli yıldız önümüzdeki sezonda Galatasaray forması giyecek mi?